And now I wonder who she.
Herkese yeni bir iş gününden merhaba. Şimdi e, öğle aramdayım ve e, birazcık kahve içeyim, hava alayım istedim. Çünkü bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için dışarı çıkılmıyor. Ve gerçekten hani artık çok sıkıldım. Bilmiyorum siz de öyle misiniz? Hani ciddi anlamda böyle tükenmişlik <laughs> sendromuna doğru gidiyor olay. Neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz? Aşağıda yorumlar kısmında bırakırsanız hem sohbet etmiş oluruz. Bu arada eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Bengisu ve burada e, hayatımı ve hayata dair keşiflerimi sizinle paylaşıyorum. E, abone olmak için aşağıda abone ol kutucuğuna basarak abone olup bana destek olabilirsiniz. Çünkü istatistiklerime göre videolarımı izleyenlerin yüzde doksan sekizi abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. O yüzden küçük bir hatırlatma yapmak istedim. on beş dakikaya bir toplantım var. O yüzden birazcık şu görünüşü düzeltelim. Bir güneş kremi süreceğim ilk. Şu an kardeşimin odasında çalışıyorum. Bu nedenle onun ürünlerini kullanacağım. Vay, güzel şeyler buldum. Hmm. Şöyle bir fondöten <laughs> buldum burada.
Are you sick of me? Would you like to be? I'm trying to tell you something.
Uzun bir süredir konuşamadık. En son sanırım toplantıya girerken bir şeyler çektim ve sonrasında yerimden hiç kalkmadım. Yani gözlerim ve ellerim o kadar ağrıyor ki inanılmaz yoğun bir gündü. Ve sanırım bu gözümde arpacık çıkacak. O yüzden çok fazla ağrıyor. Planladığım gibi çok bir şey çekemedim ama bazen günler böyle oluyor. Bu e, video haftalık bir vlog olsun istiyorum. O yüzden her günden bir şeyler çekmeye çalışacağım. Ee, şimdi saat yediye geliyor sanırım ama hala işim bitmedi. Tasarım tarafından birkaç bir şey bekliyorum ve sonrasında bir sunumu bitirip atacağım. Yarın e, on dokuz Mayıs olduğu için tatil olmasını umuyorum. Yani umuyorum <laughs> sadece. Ve, e, dinlenmek istiyorum. Hani böyle bir dijital ekrana bakmadan. Şimdilik bu şekilde.
Something that I already said. You like the pretty boy with a pretty voice who's trying to sell you something, something that you already have.
Günaydın. Yeni bir günde birlikteyiz. Bugün yine dopamin detoks yapıyorum. Bir gün boyunca e, yapacağım. Bakalım bugün neler getirecek bize. Şimdi spor kıyafetlerimi giydim. E, yoga ve meditasyon yapmayı planlıyorum. Görüşürüz.
But if you're too drunk to drive and the music is right, she might let you stay, but just for the night. And if she grabs for your hand and drags you along, she might wanna kiss before the end of the song, because love
E gel oturalım o zaman. Bir güzel düzen yaptım. Mutfağı düzenledim, balkonu düzenledim, odamı düzenledim. Yani yapacak şey bitmiyor ve gerçekten dopamin detoks yaparken daha böyle temizlik düzen yapmak istiyorum. O yüzden çok daha iyi hissediyorum kendimi. Bu arada ben zaten bir süredir böyle eşya azaltma e, operasyonundayım diyebilirim. Çünkü ne kadar az eşya ihtiyacımız olduğunu bazen farkına varmıyoruz. Bu yüzden ben odamdaki eşyaları çok azalttım. Her seferinde de bir tık daha azaltmaya çalışıyorum. Hatta şu an sesim falan yankılanıyor. Nedense anlayamadım. Şimdi birazcık yazı yazıp sonra bir kahve içeceğim galiba tekrar.
and leave you with nothing,
Pelin Su tariflerinin içinde sağlıklı brownie arıyor. Sağlıklı brownie yapacağız. Evet, işte böyle bir şey istediğim.
and leave you with nothing. While the others talk, we were listening to Lovers Rock.
Ay aman Allah'ım.
In her bedroom, in her bedroom. And if you start to kiss and the record skips, flip it over and sit a little closer.
Merhaba, koşudan geldim.
Kahvaltımı yaptım. Şimdi çalışmaya başlıyorum yeniden.
But if you're too drunk to drive and the music is right, she might let you stay, but just for the night. And if she grabs for your hand and drags you along, she might wanna kiss before the end of
Seyahat etmeyi o kadar özledim ki gerçekten, yani burnumda tutuyor. En son altı ay önce seyahat ettim. O da e, Tallinn seyahatiydi. Tallinn, Stockholm, e, Helsinki ile olan seyahatti. Gerçekten kıştı yani, şu an yaz geldi ve o hissi o kadar özledim ki gerçekten bağımlıyım galiba seyahat etmeye, bilmiyorum. Ama çok özledim gerçekten yeni bir yerler keşfetmeyi. Umarım yakın zamanda her şey düzelir ve yeniden yollara güvenle çıkabileceğimiz zamanlar olur. O günleri böyle heyecanla ve ümitle bekliyorum yani. Öğleden sonra yine toplantıya gireceğim, o yüzden <laughs> birazcık şu tipi düzeltelim. Ama biraz yürüyüşe çıkacağım için. İlk güneş kremi. Benim gibi aşırı beyaz tenliyseniz güneş kremini gerçekten atlamayın. Çünkü güneş ışınları gerçekten cildimize çok zararlı ve ah, sürmemiz gerek. Her ne kadar çok hoşlanmasam da sürüyorum. Aynı şeyleri yapacağım <laughs> geçen yaptığımda. O yüzden ee, sizi bütün bir hazırlanma boyunca burada bekletmek istemiyorum. Ben burada devam ederken bir sonraki videoda görüşürüz. Hazırım. Sizinle aslında bir akşam yatmadan önce yogamı nasıl yapıyorum, nasıl odamı havalandırıyorum ve rahatlıyorum, onları paylaşmak istedim. Birazcık aromaterapi, birazcık yoga tipleri olsun istedim. Çünkü benim için gerçekten akşam e, yani kendimi böyle her şeyden soyutlayıp dinlenmek çok önemli. Çünkü gün içerisinde çok fazla iletişim halinde olup çok fazla e, aktif olduğum için akşamları kesinlikle böyle bir rahatlama, yavaşlama rutini yapmaya çalışıyorum kendime. Bunun için aslında bir buhardanlığım var. Bu buhardanlığın e, üstünü su doldurup içine çoğunlukla lavanta yağı damlatıyorum birkaç damla. Şimdi yeni olarak ardıç yağı e, aslında sipariş ettim. Ardıç yağını da deneyeceğim. E, bir de bir lavanta suyum var. O lavanta suyunu bazen yüzüme, yatağıma ve yoga matıma sıkıyorum. O da oldukça rahatlatıcı oluyor. Şimdi bir e, uyku öncesi yogası yapacağız birlikte. Pijamalarımla yapacağım bu arada. Çünkü direkt uyumayı planlıyorum.
Can burn like a cigarette and leave you.
Yeni bir mutfak günlüklerinden <laughs> merhaba. Sabah yine koştum. İkinci güne de tik atabiliriz. Ee, sonrasında direkt çalışmaya daldım. Yine çok fazla işim var. Asla bitmiyor işler. Ee, şimdi de öğle yemeği arasındayım. Galiba tost yapacağım kendime. Çünkü biraz üşeniyorum.
And leave you with nothing.
Now, how many minutes?
Very few.
But you offered me a kiss. Why?
Such a foolish reason, I'm afraid. I just wanted to kiss you.
Günaydın. Cuma gününde birlikteyiz. Ee, bugün uyandım ve dışarıda fırtına var. O yüzden bugün koşmaya çıkamayacağım. Ee, onun yerine birazcık yoga yaptım sabah. Ee, şimdi de bir podcast bölümü kaydetmek istiyorum. Dün gece not almıştım. Ee, onlar üzerinden bir bölüm kaydedeceğim şimdi. O kadar çok insan var ki kendini bilmeyen, göremeyen.
Now I finally learned that you're just trouble. And it's subject, but it's so ephemeral. Then I remember that you're the cancer to my soul. I stood there, she floated, she's happy, duly noted. No need to get everyone else involved. I'm waiting, she hates me, she says that karma's faded. No problem that a shaman couldn't solve.
Merhaba. Şimdi yürüyüşe çıktım. Ee, bugün hava çok soğuk ve çok fazla rüzgarlıydı. O yüzden kalın giyindim. Hatta bot giydim yani. <laughs> Gördüğünüz gibi. Kulaklıklarım kulağımda, müziğimi açtım. Birazcık yürüyüş yapacağım. Bugün bir de e, bir video planlıyorum. <laughs> Seyahatlerimi nasıl planladığımla alakalı bir video. Böyle detaylıca gerçekten yaptığım şeyleri, önem verdiğim şeyleri yazmaya çalışıyorum.
Detaylı bir video olması için. Bugün onu da çekmek istiyorum akşama doğru umarım. Ve önümüzdeki günlerde de yayınlayacağım büyük ihtimalle. Şimdi yürüyelim.
So take me up the mountain, bring me to the temple. Spill my guts into the sacrificial vessel. No pills or anesthetic is allowed. The screaming is so loud and I wonder
Eve geldim ve şimdi aslında seyahatlerimi nasıl planladığıma dair oturup konuşmada videomu çektim. E, video içinde video gibi bir şey oldu. Hala öğle tatilimin bitmesine vakit var. O yüzden bir Türk kahvesi yapıp birazcık dinleneceğim. Şöyle hiçbir şey yapmadan durmak istiyorum. Bu arada hava bayağı güzelleşti. Güneş falan çıktı. Umuyorum ki akşama da yürüyüşe çıkabilirim. Çünkü önümüzdeki dört gün yine sokağa çıkma yasağı var. Ve gerçekten ben sokağa çıkma yasağında artık deliriyorum. Yapacak bir şey yok.
who she's kissing now. I wonder who she's kissing now. I wonder who she's kissing. If you're lonely, come join the ceremony. No experience required. Come and dance around the fire. Take off your pretty dress. Take off your painted flesh. Count to ten, then we'll take care of all the rest. We'll get down on our knees. We'll worship at your feet. We'll rip your heart out just to show you that it beats. Then we'll throw it out, 'cause that's what love is all about. And it's time that you found out. I wonder who she's kissing now. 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 I wonder who she's kissing.